Yaşa var ol efendim.
Tabii burada niye bu şekildeyiz? Bizi ayetlerle dizginlemeye ve suskunluğa davet ediyorlar. Çünkü ekonomi berbat bir halde. Son zamanlarda sosyal medyada çokça rastlar oldum. Sütün fiyatı 16 lira. Bundan 7-8 ay önce 4 lira 5 lira olan süt 16 lira olmuş. Neymiş? Yeni bir ekonomik model. Yok Çin modeli. Ya ne modeli kardeşim? Bu dünyanın en eski dolandırma yöntemi. Şunu bir türlü anlatamıyoruz. Bu bir dolandırıcılık ya. Bu küresel güçlerin, bu bugün Amerika'nın dünyadaki emeği bedava sömürme yöntemi. Bu kadar basit. Ne yapacakmışız? İhracat yapacakmışız. Yani dışarıya mal satacakmışız ve buradan büyük zenginlik elde edecekmişiz. Malı ben üreteceğim. Bununla uğraşacağım, didineceğim. Ondan sonra kalkacağım. Benim buradaki bütün elemanım, işçim bedava paraya dünyaya göre çalışacak. Burada ortaya çıkan malı ucuz diye, şimdi dünya bizden niye mal alacak? Hiç bunu soruyor musunuz? Mesela diyorlar ki bütün dünyaya biz mal satacağız. İhracat yapacağız. Niye senden alacak? Çünkü ben ucuz olacağım. İddia, hedef bu. Nasıl ucuz olacaksın? Demirin parası belli. Altının parası belli. Her şeyin fiyatı belli bütün dünyada. Petrolün fiyatı belli. Doğalgazın fiyatı belli. Hiçbir değişkenlik yok. Nerede değişkenlik var? İşçilikte. O zaman ben ucuz olacaksam nasıl ucuz olacağım? İşçimle ucuz olacağım. Yani adam sana diyor ki seni 3 kuruşa çalıştıracağım.
Bazıları da çıkıyor ekonomik kurtuluş savaşı adı altında buna model deyip, buna yeni bir model deyip, buna model demek tam bir cehalettir. Başka hiçbir şey değildir. Buna model deyip sizi ikna etmeye çalışıyor. Bakın son özellikle bir yıldır yaşanan ekonomiyi övmek ve sahiplenmek benim gözümde bu vatana ihanettir. Bu millete ihanettir. Ya sonra ben de siyaset yapıyorum ve bir sürü siyasetçi görüyorum, dinliyorum, izliyorum, takip ediyorum. Ya millete açlık vaat eden bir siyaset olabilir mi? Şimdi kardeşim dolar 7 lirayken sen oraya maliyet biçtin. Dedin ki 15 milyar dolar. Kaç para yapıyor? 105 milyar Türk lirası. Dolar oldu 14 lira. Sen diyorsun ki burası yine 15 milyar dolar. Kaç para? 210 milyar Türk lirası. Şimdi soru. Aradaki 105 milyar nereye gidecek? Bakın komple Kanal İstanbul inşaatına karşı bir vatandaşınızım. Kardeşinizim. Ama engel olamadık. Durduramadık. Hani sonradan açaydım gollarımı <laughs> diyeceğiz vaziyete geldik. Ve bu faaliyet yapıldı. Velev ki aradaki 105 milyar lira nereye gitti? Ya sen dolarla mı maaş alıyorsun? Yani bu kanal benim toprağımda. Buradaki işçi benim işçim. Bunun üstünden geçecek adam benim vatandaşım. Niye hala 15 milyar dolar? Mesela döviz yükseldi. Bu niye 7,5 milyar dolara düşmedi? İki katına çıkınca. Çok basit bir soru değil mi? İşte bu sorunun cevabı şu. Ben cevaplarını da vereyim. Onlar açıklayamazlar bu durumu. Cevabı bizim her şeyimiz dövize bağlı. Bakın her şeyimiz dövize bağlı. En büyük ispatı da bunu her yerde anlatın. İşte benim şimdi sorduğum Kanal İstanbul inşaatı. Bu bir ispattır. Yani sen Türkiye'de faiz sebep enflasyon sonuç diyorsun. Dövizi hiç ağzına dolamıyorsun. Bir de ekonomistim diyorsun. Bir de kitabını yazmışsın. Tamam. Peki o kitapta dövizin bizim ülke ekonomimiz üzerindeki etkisi yazmıyor mu? Bakın her şey dövize bağlı bizim ülkemizde. Sen kalkmışsın bana diyorsun ki ben büyüme kaydedeceğim. Ya sen her büyüdüğünde bu milleti daha da borçlandıracaksın.
Ya adam bir faiz indirecek, %19'dan 15'e düştük. Ya yaptığı gürültü sanırsın %-19'a düşürecek. Yani öyle bir başladı ki faiz %19, aman faiz haram, şöyle böyle ekonomiyi mahvetti, enflasyonun sebebi. Dedim herhalde eksilere doğru gideceğiz. Düşürdün düşürdün %15. Bakın çok yeminle söylüyorum. Azıcık kitap karıştırdım, o kadarcık bilgimle söylüyorum. Sen bir sabah kalkıp %19 olan faizi bu sabahtan itibaren faiz %9 deseydin. Dolar kaç paraydı? 8 lira 10 kuruştu değil mi? Bakın buna emin olun. 10 lira 20 kuruşu geçmezdi. Maksimum gideceği yer bu kadardı. Abi sen öyle bir psikoloji oluşturdun ki, öyle bir korku saldın ki, yatırımcıyı, vatandaşı öyle bir ürküttün ki doları 14 liraya çıkardın. Bakın bu bilinçsizlikten, bilgisizlikten yapılan bir şey değil. Bu sizi bilinçli olarak fakirleştirmek için yapılan bir şeydi. Öyle bir noktada ki bir taraftan dünyaya kafa tutuyorsun, bir taraftan dünya seni kıskanıyor, diğer taraftan dedikodu odur ki, umarım yanlıştır, Birleşik Arap Emirlikleri ile Dubai Emiri ile oturup Aselsan pazarlığı yapıyoruz. Ya kardeşim bak çok açık söylüyorum. Bir iş adamı varlığını ancak batınca satar. Ancak batınca. Ve bir iş adamı varlığını satışa başladığında önce gayrimenkulünden başlar. Şirketini satması. O yüzden eğer illa bir şey satacağım diyorsan o oturduğun sarayı sat. Zaten bu Araplar da saraya bayılır. Düşünsenize ilanda 1100 odalı, dinozor manzaralı. Satıyorsan sat. Lafımız yok. Hayır gelir onu da geri alırız bak. Siz bana verin yetkiyi, ben onu da bırakmam onlara. Ama sen bugün illa bir şey satacaksın, o sarayı satacaksın önce. Ha yetmedi, para çıkışmadı, bir şey daha satacaksın. Hocam önce Aselsan değil, önce Baykar'ı satacaksın. Daha işlevli değil mi? Daha meşhur değil mi? Önce Baykar'ı sat. Bırak Aselsan'ı.
Yıllardan beri bütün birikimlerimizi yabancıya peşkeş çektiler. Böyle bir şey. Sonu yok. İnşallah sonunu getireceğiz. Güle güle bunları göndereceğiz. Güle güle iktidara geleceğiz. Güle güle bu ülkede güller açtıracağız. Ve hep söylediğim gibi Atatürk'ün adını mücevher taşa da Allah'ın izniyle Bağımsız Türkiye Partisi olarak biz yazacağız diyorum. Hepinize saygı, sevgi ve selamlarımla Allah'a emanet ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Genel Başkanımıza saygılar, sevgilerini sunuyoruz.